Evet arkadaşlar, kaynanamın yaptığı büyü paketinden sonra yaklaşık 2 yıldır uğraştığım evimi satma kararı aldım. Gerçekten çok az bir işimiz kalmıştı. Yaklaşık bir ay sonra da taşınmayı planlıyorduk. Fakat bu eve defalarca kez ayak bastığı için artık bu evin enerjisi bana iyi gelmemeye başladı. Her detayına gerçekten çok emek verdim ama huzurlu olmayacağım bir yerde de yaşamayı istemiyorum. Burası benim için sadece bir ev değil, 2 yıldır hayalini kurduğum bir yuvaydı. O yüzden bugün aldığım kararla birlikte hoşça kal evim, hoşça kal hayallerim, hoşça kal 2 yıllık emeğim.
Bir defter çıkartabilirsiniz.
Borcu mu?
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Hobi Abi Derneği'ne geliyoruz. Ne kadar borcu var ortalama? Biliyor musunuz?
Bilmiyorum, hesaplamam lazım.
Bir hesaplayalım onu size zahmet.
Tamam.
Böyle aylardır ödeyemeyen falan var mı? Böyle?
Evet, var. İkisini de topladım. Toplamda 40 bin.
40 bin lira. Tamam, onu ödeyelim.
Hepsini.
Hepsini ödeyeceğiz. Evet. Ben size parayı vereyim. Siz de şey getirin, paket parayı.
Abi, mahalle adına size çok çok teşekkür ederim. Gerçekten de Hızır gibi yetiştiniz. Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız.
Hakan Usta, gel bak ne yakaladım, gel. Balık yakaladık, balık. Bu arkadaşlar iç tesisata dünya kabloyu yerine dünya kabloyu. Bu hayatta bu da başımıza geldi ya. Daha herhalde başka şey gelmez diyorum. Bakır değil arkadaşım.
Ne yapmışlar?
Alüminyumun üzerine renklendirme yapmışlar, bakır kaplama yapmışlar ve bunu iç tesisata çekmişler. Ben böyle iş görmedim. Gerçekten bunu yapacaklarını tahmin etmiyordum. Bari dörtlük çek değil mi? Şuna bakar mısın?
Bembeyaz çıktı.
Bembeyaz, evet.
Sıkıntıları olursa bizi arayabilirler. Her zaman buradayız. Avcılar meydandayız.
Mekana çökme, çeksene, her türlü diyorsun çözeriz.
Evet abi. Ya çözeriz abi, sıkıntı yok.
Senin yaşın kaç?
13 abi.
Senin de 13, senin?
Benim 14 abi.
Etrafınızda böyle çok fazla hani suça sürüklenen çocuklar diye adlandırılan, böyle mafyacılığa, işte serseriliğe heveslenen arkadaşlarınız illaki vardır.
Evet abi. Biziz abi.
Evet.
Sen de mi serseriliğe özeniyorsun?
Yok abi, serseri bize özeniyor.
Abi bizim çevremiz öyle.
Ha, serseriler sizi özeniyor.
Evet.
Evet abicim.
Güzel. Peki bunun sebebi nedir? Yani izlediğiniz dizilerden mi etkileniyorsunuz?
Şu şekil bir şey var abi, ortamdan kaynaklı oluyor. Mesela ortamı görüyorsun, insanlar özeniyor mesela. Mesela biz niye böyle değiliz diye soruyorlar kendi kendine.
Yani saygınlık kazanacağını mı düşünüyorsun bu şekilde?
Ya hayır abi, yani o şekil değil de yani ortamdan kaynaklı diyelim kısaca.
Ortamla alakalı.
Evet, ortamla alakalı.
Ortam mı kötü yani?
Ya ortam kötü abi, yani insanlar da kötü. Herkese Allah'a emanet olsun, bir sıkıntıları olursa bizi arayabilirler yani, sıkıntı yok abi.
Her zaman buradayız.
Her zaman buradayız, Avcılar meydandayız abi.
Ne gibi sorunlarda sizi arayabilirler mesela?
Mesela abi, mesela nasıl diyelim, bir kavgası olursa, sıkıntısı olursa, milletten korkarsa bizi arayabilirler yani, biz kısaca yardım edebiliriz yani.
Mekana çökme, çeksene, her türlü diyorsun çözeriz.
Evet abi. Ya çözeriz abi, sıkıntı yok. Zaten hepsi bizim tanıdığımız, hepsi bizim dostumuz, akrabamız yani abi yani.
Evet. Her yerden bir tanıdığımız var bizim.
Bir sıkıntı olursa direkt bizi arıyorlar yani. Bir sıkıntı yok.
Hallediyorsun.
Tabii ki de abi.
Sen mi hallediyorsun, etrafında var mı öyle?
Ben tabii ki de abi ya.
Sen hallediyorsun.
Ben tabii ki de yani.
Ha, ablasın sen ya.
Ya tabii ki de yani. Sorun bakalım buraya avcıların ablası kim diye, kim diyecekler yani, <laughs> söyletirim.
Çetemizin başıdır kendisi.
Öyle mi?
Evet abi.
Evet abi.
Bir örgüt lideri mi?
Ya abi lider gibiyim, evet.
İlk defa Diana bunların kim olduklarını ifşa etmek için artık iğreniyor. Bunların neler yaptığını görünce kadını öldürüyorlar. Bak bu çok önemli. Bak Michael Jackson her zaman ondan nefret ettik.
Şimdi Michael Jackson yeniden açıldı dosya.
Michael Jackson neden? Neden? Çünkü Michael Jackson Neverland diye çocuk bir olsun. Niye?
Tabii.
Çünkü çocukları korumak için yapıyor. Adam Filistin'e şarkı yazacağım dediği için adamı çocuk tecavüz ediyorsun diye çocuk yargılanmaya götürdüler. Yargılayan kimdi biliyorsun değil mi? Kamala Harris.
Aa.
Tabii.
Tabii.